Mutlu akşamlar sayın seyirciler. Günün ilk ve tek maçında ULAŞLI SK Fabrikasyon FC maçını izleyeceğiz. Güzel bir mücadele olması dileğiyle iki takıma da başarılar dileriz. Eyvallah, sağ olasın.
Hazır mısın?
Hazırım ben. Evet. Ve maç başladı. İki takıma da başarılar deriz. Güzel bir mücadele olması dileğiyle. Mürsel. Yunus araya girdi, orada taç. Mürsel kullanacak taç atışını. Emrullah. Mürsel. Mertcan Melis. Top şimdi boşa düştü. Kaleci Muhammed rahat bir şekilde kontrol ediyor. Hemen başlattı oyunu Ahmet. Ahmet'ten pas. Mürsel. Mürsel'den araya müthiş pas. Emrullah istediği gibi kontrol edemedi. Emrullah kontrolü güzel yapsa gol içten bile değildi. Cihan. Kubilay. Şimdi uzun bir pas, müthiş yere gitti. İçeri doğru pas, bir vuruş ve gol. Aydın atıyor 1-0. Aydın'ın golüyle skor 1-0 oluyor. Şimdi kaleye doğru. Sen yoksun ki. Şimdi araya doğru pas. Şimdi yükseltilen top. Boşta kaldı Yunus. Yunus kaleye doğru Kubilay, top dışarı gitti.
Kaptanı yazdım.
Akıncan'a yazdım.
Şimdi Mertcan Biliz. Mertcan, Emrullah araya doğru oynamak istedi Emrullah. Geçmedi top. Emrullah da tekrar. Emrullah müthiş pas. Şimdi Mertcan. Mertcan geçemedi. Kontratak şansı olabilir Kubilay. Kubilay'dan pas şimdi. Cebrail. Düzeltiyorum Aydın. Faruk'a baskı vardı. Faruk sıyrıldı. Faruk. Faruk'tan araya pas. Mürsel. Emrullah. Emrullah, Faruk. Faruk'tan mükemmel pas. Emrullah. Emrullah vurdu kaleci. İkinci pozisyon. İçeri çevrildi. Top sekti dışarıya doğru. Faul. Serbest vuruş kullanacak ULAŞLI SK. Topun gerisinde Ahmet ve Faruk var. Şimdi Faruk geride. Faruk vurdu. Savunmada barajdan döndü top. Taça gidiyor. Taç atışı ULAŞLI FK'nın. SK'nın. Emrullah yüksek bir top gönderdi. Kafayla Akıncan indirdi. Yunus müdahalesiyle takımına kazandırdı topu. Pasını da aktardı. Şimdi birinci çalımını attı. Avantaja bırakılan top. Ağlara gidiyor Yunus. Yunus taş atıyor. Skor 2-2-0 oluyor. Fark 2'ye çıkartıyor Fabrikasyon FK. Şimdi Kubilay. Kubilay'dan pas. Cihan. Cihan. Cihan geriye döndü. Kubilay yükseltti topu. Sahanın dışına doğru gönderdi. Kontrol Cebrail'den. Zahit kullanacak taç atışını. Zahit kullandı. Şimdi Aydın kontrol, Aydın pas. Şut şansı. Bir vuruş. Top savunmadan sekti Cihan. Alabilir mi Cihan? Yunus. Yunus'tan pas. İstediği yere ulaşmadı. Avuta gitti. Faruk topu ayağın altından kaçırıyor.
Taç atışı kazandı. Fabrikasyon FK Kubilay. Akıncan Yunus'a doğru, Yunus. Yunus'tan kontrol. Yunus içeriye baktı, çevirdi. Aydın müdahalesini yaptı orada. Taca gidiyor top. Taç atışı yine Fabrikasyon FK'nın, şimdi top döndü. Kubilay. Sağ tarafta Akıncan var. Şimdi araya doğru pas. Aydın istediği gibi kontrol edemedi. Aydın tekrardan kazandı. Sait. Müdahale. Endrek serbest vuruş. Şimdi Cemal orada galiba. Evet. İkili mücadele. Out. 41. O da yok.
Nasıl? Onları size söylemedi
Kanki.